Hayat mı kurtardım yoksa doğal akışa müdahale mi ettim? Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaylada yaşadığım ve başlangıçtaki soruyu sormamın nedeni olan olayı kısaca anlatmaya çalışacağım. Sevimli dostlarımız yaylada bizi hiç yalnız bırakmazlar. Biz de onlar için elimizden geleni yapardık. Bir sabah her zamankinden daha erken uyandım ve temiz hava almak için balkona çıkmak istedim. Kapıyı açtığımda gördüğüm manzara karşısında hem şaşırdım hem de telaşlandım. İki yavru kedi neredeyse kendi cüsseleri kadar bir balıkçıl kuşunu aralarına almış, kelimenin tam anlamıyla hayvanı didikliyorlardı. Kuş balkona nasıl gelmişti, niçin kaçamamıştı bilemiyorum. Bildiğim tek şey 3-5 dakika daha bu şekilde devam ederse bu kuşun sağ kalmayacağıydı. Hayvan kan revan içindeydi. Ne karşı koyacak gücü ne de kımıldayacak hali vardı. Yavru kedileri uzaklaştırmak kolay değildi. Eşime seslendim ve acilen sepet gibi bir şey getirmesini istedim. Yaralı kuşu gelen çamaşır sepetine koyup üzerini de bir tepsiyle örtüp içeri aldım. Temmuz-Ağustos ayı da olsa yaylalarda sabahları soba yakılırdı. Bizde de soba henüz yakılmıştı. Kuşu içeriye sobanın yanına aldığımda cansız vaziyetteydi. Sadece titremesinden ölmediği anlaşılıyordu. Üzerini örttüm. Sepette görünen sadece yaralı bir kuş, birkaç tüy ve sessiz bir umuttu. Bir saat kadar o halde kalan kuş yavaş yavaş kendine gelmeye ve hareketlenmeye başladı.
Sabah kedilerin elinden kurtardığımız kuşumuz sobanın yanında canlandı. Şimdi beni çıkarın diyor. Tepsiye vurup duruyor.
Bir süre sonra sepetten dışarı çıkmaya çalışan kuş bunu başardı. Evin içinde dolaşmaya başladı. O sırada evde misafirim olan bir yakınım koşuşturan kuşu bir somyanın altında yakalayıp çıkardı. Yanımıza geldiğinde elleri kan içindeydi. Kedi yavrularına bir şey yapamayan balıkçıl adamcağızın ellerini gagalayarak mahvetmiş gibi gözüküyordu. Durumun öyle olmadığını kısa sürede anladık. Kuşun kendi kanı bulaşmıştı ellerine. Yıkayınca geçti. Tekrar sepetine koyup kucağıma aldım. Evden çıktık. Niyetim biraz uzaklaşıp doğaya bırakmaktı. Kuş hala korumamızda, emin ellerdeydi. Ancak kedi yavruları kapıda nöbetteydi. Biz yürüdükçe peşimizden geliyorlardı. Ara sıra yaptığımız ikazları ise hiç umursamıyorlardı. Sonunda pes eden kedicikler oldu. Tam geri dönüp arabayla uzaklaşırız derken takibi bıraktılar. 100 metre kadar daha ilerleyip sepetin üzerindeki tepsiyi kaldırdım. Sadece bir an göz göze geldik. Zavallı kuş özgürlüğe doğru uçarken ardında zor bir soru bırakmış. Önce kendime sordum.
Şimdi ben bir canlının hayatını mı kurtardım yoksa doğal akışa müdahale mi ettim? Ne dersiniz? Yorumlarınızı gerçekten merakla bekliyorum. Yaşam ve ölüm dengesinin doğal bir süreç olduğunu hepimiz biliyoruz. Kediler avlanır, kuşlar savunmasızdır. Peki insan şefkatiyle de olsa bu döngüye dahil olmalı mı? Ne dersiniz?
Doğaya bırakma zamanı. Hadi bakalım.